City of Sarn waypoint noktasından yola devam ettiğimizde Clarissa ile karşılaşırız. Onu Blackguard Birliği'nden kurtardığımızda Lost in Love adlı ilk görevimizi almış olacağız. Clarissa ile konuştuktan sonra merdivenlerden aşağı inip kıyıyı takip ettiğimizde Sarn Encampment girişini bulabiliriz. Burası Act üçün ana kamp merkezidir. Lost in Love görevini tamamlamak için Slums haritasında The Crematorium haritasının girişini aramalıyız. The Crematorium haritasında yapmamız gereken iki görev var. Bunlardan ilki Trial of Ascendancy görevidir. Haritada dolaşarak Ascendancy bölgesini aramalı ve tuzakları geçerek Trial of Ascendancy Plaque taşını açmalıyız. Böylece bu haritaya ait olan Trial of Ascendancy görevi tamamlanacaktır.
The Crematorium haritasında yapmamız gereken ikinci görev ise Lost in Love olacak. Haritada dolaşarak Tolman ve Piety'nin bulundukları yeri aramamız gerekiyor. Piety ile savaştıktan sonra Tolman'ın bağlı olduğu mekanizmadan Tolman's Bracelet eşyasını alarak Clarissa'ya götürdüğümüzde Clarissa bize Sewer Keys eşyasını verecektir. Böylelikle Sewers girişini açarak yolumuza devam edebiliriz. Lost in Love görevinin ödülünü ise bize Maramoa sunacaktır.